Evet değerli arkadaşlar, evde kalıyoruz. Evde kalmaya devam edeceğiz. Ve bu şekilde Covid on dokuzun yayılmasını engellemiş olacağız veya daha fazla kişiye bulaşmasını engellemiş olacağız. Bu süreç boyunca canımızın sıkılmaması için, yorgunluk hissetmememiz için ne yapmamız gerekiyor? Mesela ben size bununla ilgili şey öğren-, önerebilirim. Spor. Yani günde on beş dakika spor yapmanız sizi gün boyu e, enerjik, mutlu, huzurlu ve o üzerinizdeki e, stresi, e, can sıkıntısını tamamen, o yorgunluğu tamamen atmış olacaktır. Ondan dolayı kendinizi her gün on beş dakika spor yapmaya alıştırırsanız ve daha fazla evde kalabiliriz ve daha fazla evde kaldıkça da e, Covid on dokuzun e, tamamen yok olması, olmasını sağlamış olacağız. Hoşça kalın. Evde kalmaya devam.